Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Poyraz var arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Evet.
Poyraz sesini duymamış olabilirler, söyle.
<laughs> Yani ne yapalım? İşte idare edeceğiz bu sesle.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. İlk ben oynuyorum. Videodan önce o oynamıştı çünkü. Ben. Jacky ile tek hesaplaşma. Jacky ile tek hesaplaşma gerçek.
Arkadaşlar video başlamadan önce Efe Zeki ile tek hesaplaşma oynamıştı. Rosa direkt peşine takılmıştı diye.
Evet, ikinci olmuştum arkadaşlar.
Çünkü bu Rosa biraz fazla abartılıyor. Yani Primo'yu bile alabiliyor.
Evet. Poyraz eski videomuzdan tanıyorsunuzdur. Hani ne çıkarsa yap challenge'dan tanıyorsunuzdur bence.
Bo. Abi Bo seni alır bence.
Bu beni alır. Alacak ama.
Baksana.
Alacak, alacak, alacak. Bu beni alacak. İlk defa Bo'ya yenileceğim. Bo bende de var.
Sende de mi var Bo?
Evet.
Ya alsaydın.
Aa, ben o...
Ha?
Adam hile olmasın? Nasıl oradan çıktı adam? Ya hile kullanmayın arkadaşım. PUBG'den sonra Brawl Stars'ta oldu ya. PUBG'de oynuyorum ben. PUBG oynayın arkadaşlar, çok güzel. <laughs> Şaka şaka. Herkes oynayacak diye bir kural yok. Sevenler oynar, sevmeyenler oynamaz.
Ama arkadaş siz hiç Nani'nin böyle yıldız gücünü denediniz mi? Kafasını atıyor direkt. Kafasının olduğu yere ışınlanıyor ona basınca ya.
Aldım ben.
Abi şöyle abi.
Aldım ben Shelly'yi. Ben neden ultiyi bastım ya?
Boş yere. <laughs>
Bir yere bastım. Ama olsun yine de basayım çünkü bunlar güçlü olduğu için içine çekiyor bu ultide. Çok kötü oluruz. Bak kar var. Karlı alırım belki. Yani çok bir ihtimal yok ama.
Abi bu boğa bir ölsün. Ay, biz bu boğayı alırız. Canı yok ya daha.
Evet ya, bu oyu alırız. Abi canım öl.
Kar sen şuna bir dal.
Abi kaç kaç kaç.
Yenildim.
Öldüm ya.
Boğaya yenildim. Boğaya yenildim.
Öldüm öldüm öldüm.
Adam ismini de Zeki koymuş.
Hayır. <laughs>
Boş yere dememiş Zeki diye.
Zekiyiz tabii, zeki.
Adam oraya ultiyi bastı.
Arkadaşlar.
Şimdi ben şöyle...
Evet, şimdi bu neyle oynayacak bakalım.
Ha varmış o adam.
Bu ne açıldı burada ya? Heh.
Seç.
Teki neden bu açılıp duruyor?
Ben de bilmiyorum ki.
Anlamadım ben burayı. Heh.
Evet. Ne oynayacak acaba Poyraz?
Ben şurada. Çift hesaplaşma.
Çift.
Evet çift.
İkinci olursam bile fena. İkinci olursam bile fena. Neden çift oynuyorsun ki?
Ben tek oynayamıyorum. Anne! Abi Nani? Abi şaka mı?
Nani? Olamaz mı?
Abi ama Nani ile hiç... Abi Jesse.
Ne? Bizim de Max'ımız var. Ne? Ne?
Evet haklısın.
Max'ımız var bizim de.
Abi ben bu Jesse'yi gözüm tuttu.
Jesse'yi gözün tuttu.
Ama yanında da
Tabii güçsüz görünce hemen tak tak üstüne tak. Tak tak tak.
Evet ama
<laughs> Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az 20 like bekliyorum. 20K like bekliyorum bu videoya.
20. İstersen 120 yapak.
Ha, 120 gelmez. Ya şaka ya. O kadar az atmayın. Tabii birazcık fazla atın. Ya size bağlı işte.
Aha.
Ya ben senin ultin hiçbir şey yaramadı. Sakın sen ölme. Ölme dedim, adam öldü ya.
Ya abi suçu bana ne atıyor?
3 kupa. Olsun, çok da kötü değil.
Evet.
Olsun, eksi yemediğimize şükredelim.
Evet.
<laughs>
Neyse ki artı yedik.
Bu öyle çift oynadıysam ben de tek oynarım.
Boyla.
Evet, tek oynarım.
Keşke ismini Zeki koysaydın da daha iyi olurmuş.
Bak, birinci olmazsam hesapta bir tane mega kutu açacağım.
Mega kutu açabiliyor muyum ki?
Açabilirim belki. Belki elmasım yeterlidir ama 10 tane var, yok.
Abi Nani varsa yandın.
Tabii yandım. İkinci olacağım ben. Şimdiden biliyorum, Nani varsa ben yandım. Şuna bak, adama bak.
Bence deminki maçtan sen
Adam karakter değil sanki. Abi Nani'yi mi alıyor? Nani'yi aldım. Nani'yi aldım. Bir tane daha Nani var. Nani istilası.
Bu ne be?
Abi ben sizin var ya.
Ben bu Nani'lerin.
Nani sen sakın sen bana bulaşma. Bak.
Adam bulaştı.
Ne? Adam bulaştı tabii. Adam bulaştı. Ne?
Eksik mi?
<laughs> -2 ya.
<laughs> Çıldırdım.
Evet. Şimdi Poyraz.
Lan burası neden?
Açılma, açılma. Heh.
Ben dükkandan bir şey
Poyraz elini çok şuraya sürtme. Çünkü buradan şey oluyor. Ses geliyor. Elini çok şuraya sürtme. Şöyle. Açılma. Tablete bir şey oluyor.
ya açılma.
Yine bak elin şuraya değiyor. Şuraya. O ya.
Aşçı.
<laughs>
Açılma.
Ya eli şuraya değiyor Poyraz.
Abi. Kırmızı büyücü var.
Bende de 600 tane var.
Alabiliyoruz mu?
Ya dükkandan bir şey alamıyorsun. Çık dükkandan. Elini orayı sürtme diyorum.
Peki.
Evet.
Abi ben böyle. Şunu oynayayım.
Boyla.
Çünkü vallahi zeki bir planım var benim.
Ya hep ödül avı oynuyor bu çocuk ya.
Evet, ben ödül avlarının kralıyımdır.
Kralı mısındır ödül avıların?
Belki. Abi karşımızda 3 tane robot var. 3 robot. Kar bak kendine gel.
<laughs>
Kar savaşmaz olmuş.
Karl, Karl, Karl.
Abi karşımıza 3 robot bir fıçı var. Ama 2 robot bir fıçı var ya.
Yok, kazanamayacağız biz bu maçı.
Kazanırız abi.
Şimdiden aklıma soktum, kazanamayacağız.
Aa şunları alalım.
Şimdiden kafama taktım, biz kazanamayacağız abi. Ya kazanamayacağız, boşuna emek verme, bence pes et. Hadi Barley'i alırız, Barley'i alırız. Ulti neden oraya attın ultiyi?
Attım. Ya adam görmesin diye.
Çok saçma bir yer.
Bak gördün mü? Saçma bir yere atmadım ben.
Gerçekten adam akıllıymış he.
Evet ben kendim.
Sen ne kadar hemen ultin doluyor. Ay kaç. <gasps> Cana bak. Cana bak, cana bak, cana bak, cana bak, cana.
Abi ben boş zeki değilim.
Yandık biz, yandık, yandık.
Yandık mı? Abi vallahi yandık.
Tabii yandık.
Ölmeyin. Kendinizi öldürtmeyin.
<laughs>
Ölmeyin, kendinizi de öldürtmeyin.
Aa, Nub'a bak ya.
<laughs>
Nublar gitti, bombaların üstünde kaldı. Sen ne çabuk ultin doluyor. Ay.
Abi ben nasıl öldürdüm anlamıyorum.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11,
Yine ultiyi doldurduk. Abi adamlar ne kadar da noob.
9, 8, 7, 6, 5,
Abi. Neredeyse kaybediyorduk, ben kurtardım maçı.
3, 2.
Maçı kurtardım abi.
Kazandık.
Maçı kurtardım.
Kazandık be.
Maçı kurtardım.
Kazandık be.
Oh yeah, şakama yeah.
Şaka mı yeğeni?
Evet.
İki maç daha yapıp bitirelim videoyu. Ya da ben de maç yapayım, bitirelim videoyu.
Oldu. Bence iki maç yapıp da bitirelim, o daha iyi olur. Canım.
Tamam. Ben tabii ki
Tek hesaplaşma. Değil mi?
biliyorum.
Tahmin edebildim arkadaşlar.
Bu sefer de Max'le oynayacağım.
Max.
Max değil o, Max.
Ne? Max Max aynı şey.
<laughs> O. Daryl.
Daryl.
Daryl en sevmediğim karakter.
Ben de şeyi sevmiyorum. Bul. Çok kötü ya.
Merhaba Daryl. Selamun aleyküm.
Kardeş. Aleykümselam baba. Daryl'da.
Ya baba neden diyorsun sen hep? Selamun aleyküm Barley. Aa, kar da var, kar da var.
Kar. Abi
Kar da var, kar, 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 kar.
sen şu karla bir ortak olsana.
Yok, ben karla alamam. Max var elimde. Şu yüklerin hepsini alalım ya.
Sen bence ortak olma taktiğini dinle.
Yüklerin hepsini alalım. Şu yükü de alalım.
Adamla ortak oluyor, sonra da tüm kişileri onunla beraber öldürüyor, sonra da onu öldürüyor.
<laughs>
Bu ortak olma taktiği.
Aa, bak kar karşımda. Yardım ettiğin için teşekkürler. <laughs>
Adamın 3 yükü var. Alırsın.
Alırım ya.
Adamın 3 yükü var ya.
Aldım aldım.
Aldın.
Of. Ya şu Rosa'yı bir seçmeyin Allah'ım ya.
Evet ya.
Bir Rosa'yı seçmeyin ya. Bir seçmeyin Rosa'yı ya.
Al Rosa ile kaldın.
Bak. Ah. Yükü hemen alayım bence ben. Çünkü yenileceğim için. Bence de ben kendimi Rosa'yı bırakayım çünkü yenileceğim değil mi? Bence de ben kendimi Rosa'yı bırakayım çünkü yenileceğim. Ya anladım ben yenileceğim.
<gasps> What the fuck, what the fuck?
Yendim. Yendim, yendim.
Bayılacağım.
Şimdi bir maç daha yapsın Poyraz, bitirelim videoyu.
Ver abicim sen. Ver.
Oo, ne çıkmış karşımıza?
Altın.
Altına ne yapayım ben? Bana
Supercell sen çıldırdın mı bize?
4000 kupada tik geliyor.
Ba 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 da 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 da.
4000 kupada tik geliyor. Al. Bence sen de Max'le tek hesaplaşma oyna.
Neden ki o?
Canım öyle istiyor. Max'le ödül avı oynama artık. Ödül avı oynama. Ödül avı oynama, ödül avı oynama artık ödül avı.
Oynarım kardeşim ben.
<laughs>
Boş yere demiyoruz biz ödül avı uzmanıyız diye.
Oh, uh-oh, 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 uh-oh.
Abi taktik. Adam bir taktik öğrenmiş. Görünmez çimenin içinden saldır. Çok güzel taktik. Öğrettin bana. Öğrettin. Öğrettiğin için teşekkür ederim Karl.
Kar, kar, kar.
Ben şuraya atalım ultiye.
Kar, kar, kar.
Giden adam buna çarpacak.
Bizi buna...
A a a a.
Umarım bu adam da aynı taktiği bilmiyordur. Abi.
Au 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 au.
Adam taktiği bilmiyor.
Frank var bizim takımda, tabii yendik. Ar Karla.
Peki.
Karla alırsın sen ya. Tak. Öldü mü o kar?
Abi ölmemiş.
<laughs> Frank. Ya bir vur.
Frank sen de.
Frank.
Frank senin yapacağın işe.
Frank, Frank. Öldürme biz. Nereye ateş ediyorsun Frank sen?
Adam boş yere ateş etmiyormuş.
<laughs>
Adam dolu yere ateş. Piper ya görünmezin içine sıçtı. <laughs> Değil mi?
Piper ya. Ödül avı girilir mi Piper ya? Piper öldün.
Piper'la hiçbir maça girilmez.
Piper ne? Yengecim sen ölürsün, git evinde çay kahve iç ya.
Evet ya. Yenge.
Sen ölürsün.
Yengelerin gücü. Yenge.
Sen ölürsün, git evinde çay kahve. Git misafirle falan git. Sen ne savaş yapıyorsun Piper yenge?
Evet ya. Aha az daha vuruyordu beni.
Hadi kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.
Kaybettik.
Ya bir puanla kaybettik.
Nasıl olur bu ya?
Nasıl alır bu ya?
Neredeyse kazanmıştık.
Ben tek hesaplaşma oynayıp videoyu bitiriyorum.
Peki. Kimle oynayacağım?
Kimle oynuyorum biliyor musun?
Hadi. Burada videoyu çekecek değilim. Sakın bak.
Jackie!
Daha birkaç saat önce Jacky ile tek hesaplaşmada
Saat önce. Daha 15 dakika önce. Evet, evet.
oynadım ve kaybetmiştim.
Tak, tak, tak.
Ya Penny ya.
Penny'e çok teşekkürler. Aferin, aferin.
Yardım. Adamla bir ortak ol.
Ya ortak olma taktiği ben yapmayacağım.
Neden?
Çünkü canım istemiyor.
Bence yap, çok komik.
Ben Penny'yi alacağım ya. Ben Penny'yi. Merhabalar.
Abiş.
Ya öldür de bitirelim şu videoyu, Allah Allah.
Merhaba.
Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman
Hepinize bay bay.
bay bay.